Şuraya çok dikkat edin. Dün için söylüyorum. Dün için, dün. Yakın geçmişi kastediyorum. Bir kredi elde etmişti. Bana inanmayan varsa CHP teşkilatlarına gitsin. Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubuna gitsin. Mahalle teşkilatlarına gitsin. Ekrem İmamoğlu'nu kimse sevmiyor CHP içerisinde. Hatta tiksinenler var. Müsaade ederlerse isimlerini vereyim. Deve dişi gibi isimler CHP içerisinde. Zaman zaman onlarla görüşüyorum. Sevmiyorlar ya. Peki niçin bu kadar kredi tanıdılar? Erdoğan'ı devirebilme ihtimalini sevdiler. Gözleri öylesine kararmış ki sebebi de yok. Yağmur yağsa, şemsiyesiz yakalansalar sorumlusu Erdoğan. Siyasi şizofrenik bir kitle. Yapacak bir şey yok. Mahkemeye gidecek. TRT bunu yayınlayacak. Daha önce katıldığı yayınlardaki gibi hatırlamıyorum. Ha öyle mi demişim? Bana bu soruyu soramazsınız. Onu ekrana bağlayamazsınız. Ben İstanbul'un 16 milyonun belediye başkanıyım. Ben sıradan bir insan değilim falan filan diyerek laf ebeliği yaparak, laf cambazlığı yaparak kitleleri etkileyebileceğini zannediyor. Arkadaş bu siyasi bir yargılama değil, farkında değil. Buna tevessül ediyor. Ben Ekrem İmamoğlu'nun yerinde olsam böyle bir şeye tevessül etmem. Ne anlatırsan anlat, savcı sana şunu söyleyecek. Bu 1,5 milyarlık villayı 15 milyona nasıl satın aldın?